Rabbimiz buyuruyor Bismillahirrahmanirrahim. Vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hak. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak anlat Habibim. İz karrabe kurbanen. Hani o ikisi birer kurban takdim etmişlerdi Allah'a. Fetukubbile min ahadihime ve lem yutekabbel minel âkhar. Birisinden kabul edilmiş, diğerinden ise kabul edilmemişti. Tabi Kabil'in hediyesi kabul edilmeyince çıldırdı, fıttırdı. Zaten beni kimse sevmiyor. Herkes beni dışlıyor. Aleykümselam. Herkes beni dışlıyor. Allah da beni sevmiyor. Allah Habil'i seviyor, beni sevmiyor diyerekten çıldırdı. Ve kardeşine kin besledi. Ve şöyle dedi ayetin tabiriyle. Kâle dedi ki le ahtulennek. Andolsun ki, yemin olsun ki ben seni öldüreceğim. Artık iş böyle cinayete kadar gidiyor yani. Seni öldüreceğim diyor. Çünkü Kabil Allah'ın hükmünü beğenmedi. Haset etti. Kıskandı. Zoruna gitti ve kardeşini ölümle tehdit etti. Buna karşılık Habil ne dedi ona? Biz olsak ne deriz? Habil şöyle dedi. Kâle inneme yetekabbelullâhu minel muttaqîn. Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder hediyeyi. Yani diyor ki kardeşim sen beni suçlama. Sen kendini suçla. Kendini hesaba çek. Nerede hata yaptın? Nerede hata yaptığını bir araştır. Varsa bir yanlışlık kendini düzelt. Bana niye kızıyorsun? Allah samimi olanların hediyesini kabul eder. Yani sen samimi değildin, sen art niyetliydin, sen muttaki değildin. Allah senin hediyeni reddetti. Şimdi değerli kardeşler, tabi bundan dolayı biz de Allah için her şeyin iyisini yapmalıyız. Kalitelisini yapmalıyız. Hani başka bir ayete len tenalul birra hatta tunfiku mimme tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe, Allah yolunda infak etmedikçe iyilik yapmış sayılmazsınız diyor. Sevdiğiniz şeylerden. Biz bir kermez oluyor, ikinci kalite.
bozuk malları veriyoruz. Veya işte giyilmiş elbise. Yani halbuki sevdiğimiz maldan infak etmiyor Müslümanlar. Modası geçmiş, satılmamış, elinde 3-5 sene kalmış. Tamam, Allah razı olsun, onlar da biz şey yapmıyoruz ama ayet-i kerime diyor ki sevdiğiniz şeylerden. Yani onunla beraber kaliteli de birkaç şey yapılabilir. Bundan dolayı biz her şeyin en iyisini, en güzelini yapmamız lazım. Kurbanın en güzelini, varsa imkanımız en güzelini, namazın en iyisini, en huşulusunu kılacağız. Orucun en takvalı şekilde oruç tutacağız. Zekatımızı, sadakamızı en güzel şekilde hakkıyla yerine getireceğiz. Yani Allah için, Allah'a yaklaşmak için verdiğimiz bu infak, bu mal, bu mülk, bu hediyeler <clears throat> en güzelini sunmalıyız ki, en kaliteli olanından vazgeçmeliyiz ki Cenab-ı Allah o hediyemizi kabul etsin. Kabil gibi reddetmesin yani.